Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft 2. bölümle devam ediyoruz serimize. Şöyle dünyam hayatta kalmadaydık. En son hayatta kalmadaydık arkadaşlar. Hayatta kalmada ev oyunu bitirmeye çalışıyorduk. Bu arada arka plandan ses gelirse özür dilerim. İkinci bölümde bakalım bizi neler bekliyor. En son fırın yapmıştık. Sonra demir kazma falan yapmıştık. Şöyle ayarlar diyeyim. Birinci şahıs yapacağız. Şöyle. Tamam yaptık. Tamam. Şimdi bize kömür lazımdı arkadaşlar en son. Şöyle geleyim ben. Eyvah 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 eyvah. Örümcek! Örümcek! Korktun mu? Korktun mu? Korktun mu? Korktun mu? Ne oldu? Arkadaşlar özür dilerim bir an. O neydi? Korktum ya. Bir anda insanın önüne öyle çıkılır mı ya? Ama benim gücüme dayanamadı. Arkadaşlar ben korkmaya başladım. Ben bu madene girmeyeceğim. Başka bir yer buluruz.
Selamünaleyküm abi.
Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Aleyküm selam ba. Bana ki.
Bismillah. Ah! Buraya girmiş miydim? Evet, buraya girmiştim.
Ya benim gibi madem oğlum niye girdin ki? Bana gir. Bak.
Bunları alalım şöyle, şunları.
Ben sana bana gir dedim. Ben çok iyi, iyi yürekli biriyim. Çok merhametliyim.
Ya görme beni, görme beni, görme beni, görme beni.
Geldim buraya.
Görmedin değil mi beni? Görmedin değil mi lan beni?
Gördüm. Gördüm kırmızı gözlerimle.
Görmedi. Vallahi görmedi.
Ne yapayım?
Arkadaşlar şunu çok kolay yapacağım ya.
Aa, gideceğim. Ölüyorum.
Git bir git bir, Allah aşkına bir git.
<laughs> Aa, gittim. Neredeyim ben?
Ah! Lan.
Allah'ım. Ben merhaba, ben öldürdüğüm koyunun ruhu.
Allah'ım delireceğim bu. Sen benim niye peşimdesin?
Aa, çimenin içine girdim. Çok mutlu değilim. Ne yaptın abi? Kel kaldım ben burada.
Arkadaşlar bu arada makasla da insan arkadaşınız varsa saçını kesebiliyorsunuz.
Şöyle kazalım.
İnandım.
Öyle Yusuf.
Ben bak öyle değil ki. O bir şey yapmıştır öyle.
Niye o zaman kestiğinde kafasını böyle boş kalıyordu adamın?
Videoyu durdur. <laughs>
16 Haziran 2020. Aa, kömür.
Aa, beni alma. Abi beni alma lütfen abi.
Allah'ım sonunda. Tamam, artık demirim olacak.
Abi beni üsttekini alma. Üstteki çok.
Tamamdır.
Tüm senle konuşma benle kalbimi kırdın pişmiş kelle.
İşte bu. <laughs> Çok güzel arkadaşlar.
Aa, beni kullanıyorsun.
Ya sabır ya.
Aa,
Sen hala burada mısın? Sen hala burada mısın diyorum.
ben buradayım.
Şunlarımızı alalım. Şöyle demirlerimizi yapalım.
O demir kulçesi.
Demir külçesi hazır olsun. Biz de o sırada madende bir şeyler yapalım. Şöyle girelim ben oraya.
Ne yapacağım? Aa.
Şuraya tekrar gireyim. Bakayım belki altın buluruz.
Ama belki bak. Senin kaç tane yünün varmış?
Ne de ben ya da ben çıkayım yukarıda bekleyelim yani.
Hayır hayır, bir tane yünün olsun bari. O sen olsan bari. Aa, beni bıraktı. Çok merhametli birisin abi.
Nasıl olmuş? 3 tanesi de olmuş.
Ben üçün.
3 tane demir külçesi vardı zaten değil mi bizde?
Yok.
Niye bu hala yanıyor? Koymamız mı lazım?
Yanmak istiyorum.
He, kıralım şöyle.
Ateşte yanmak.
Bu arada benim yeni bir kazma yapmam gerekiyor acilen.
Benle yap. Demir.
Demir. Aa, çok haklısın tabii.
Çok haklıyım değil mi?
Seninle yapmalıyım.
Çok çok. Ne kadar haklıyım ya maşallah bana.
Aynen aynen.
Ben yap abi, deri bot, deri bot.
Bir çubuk.
Deri bot beni yap, beni beni.
Çubuk lazım bana, çubuk. Çubuk.
Ben çubuk değilim. Ben yokum.
Çubuk.
Gelmeyeceğim mi?
Çubuk. Başka zaman çubuk verisi olur ya.
Amaç. Birazdan çubuk istilası olur yaptıktan sonra.
Ben şuradan bir kazıyım şuralardan. Alayım çubuk yapayım.
Ne yapayım?
Abi beni kırma. En sonuncuyu kırma. O çok merhametli biri. Tamam. Teşekkür ederim.
Şimdi gidelim. Yeni demirden bir balta yapalım.
Benim arkadaşım kalmadı ama bana değil.
Çubuk lazım. Şimdi demirden demir yapabilirim.
Kazma beni yap, beni yap, beni yap.
Kazmayı yapalım ya.
Kazma kazma, ben daha önemliyim.
Kazma lazım olacak çünkü.
Ben çok önemliyim.
Şimdi gidelim.
Nasıl parlıyorum ama ya, maşallah bana.
Bu daha yavaş kırıyor.
Ya ben altın kırmada falan iyiyim. Elmas kırıyorum ben.
Şuraya girelim.
Taş çok iyi kırarım.
Taşı kıralım şöyle.
Bak çok hızlı kırıyorum.
Maden, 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 maden.
Şimdi sana bir madene düşüreyim mi? Sen de öl. Orada. Olur mu?
Olmaz. Şimdi meşale alalım. Şöyle bir 8 tane.
Olur, tamam. Aa.
Galiba meşale. Geldik mi lan? Kırmış bas. Bekliyorlar diyorlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Abi bu ne?
Aha! Demir buldum, demir buldum, demir buldum.
Ne? Keşke bulmasaydın, keşke bulmasaydın.
Demir, demir.
Bom ki.
Demirden her şeyi yapabilirim. Demir en iyisi. Demir lazım.
Benle kalkan yap abi.
Demir. Demirden kalkan mı yapılıyor ya?
Yapılıyor.
Ne?
Yapılıyor.
Demirden.
Evet.
Aa.
Bu o o om ki. Bu o o o om ki. Hemen ne kamil. Abi. 19 kere. 19 kaçtır?
Şöyle hepsini kullanmayalım da lazım olacak.
Bilmiyorsun değil mi lan?
Şöyle yapalım, kıralım şunu. Tamam. Şunu da kıralım. Toprak kardeş bir üstümden çık. Şimdi aldık. Şöyle. Biz fırınımızı koyalım yine. Şimdi demirlerimizi alalım şuradan. 6 tane demir. Bunlar pişiyor mu? Demir külçesi, tamam. Şimdi benim biraz daha sopa yapmam lazım. Şöyle yapalım sopaları. Tamam, her şeyimizi fırlayacağım. Kaç tane diyor? 5 tane. Ben de o sırada gideyim biraz daha kazayım. Demir bulabilirsem.
Tamam, geldim. Şöyle bir bakalım etrafa. Bakalım neler var neler yok. Hiçbir şey yok. Demir falan vardır belki dedim de. Yokmuş. Satmıyorlarmış. Akşam mı oluyor? Bana mı öyle geldi? Evet, akşam oluyor. İşte.
Yatak çok uzakta olunca ben sanki yatağa zıplamıyorum.
Neyse arkadaşlar.
Bu da uyumamak için bahane buluyor.
Videoyu bitirelim. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Tekrardan görüşene dek hoşça kalın, mutlu kalın. Kanalda yeni videolar gelecek. Onları da takip etmeyi unutmayın. Ve hoşça kalın, evde kalın.
Ben koyun ruhu. Koyun ruhum ben.